Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün Rabia ablamla şehirde devam ettiğim videoya gene başladım.
Aa, Creeper'lar.
O evleri sildim geri.
Arkadaşlar belki belki kardeşim size söylemiştir şunu.
Çünkü güzel gözükmediler.
Şöyle bir şey var.
Söyledim ben Rabia abla.
Ya of. Ben söyleyecektim. Bu ne?
O akvaryum, akvaryum.
Aa.
Burada.
Şimdi biz bugün ev yapacağız. Ben elmastan yapmayı düşünüyorum.
Ben
Elmas ev.
ben de tahtadan.
Ben gösterişi seri şeyleri daha çok severim. Gösteriş. Neyse ben yapıyorum.
Ben
Kardeşimden daha hızlı yapıyorum. Kardeşimden daha hızlı yaparım demiş. O iyi reklam oldu arkadaşlar.
arkadaşlar bir dahaki videomuz şey olacak, neydi? Skyblock olacak.
Skyblock.
Dün demiştim size.
O, za o zamankinde ben olmayabilirim arkadaşlar. Ee, muhtemelen diğer kardeşimiz olur veya
Arkadaşımız.
e, ben de olabilirim. Diğer kardeşimiz de olabilir ama bilmiyorum.
Ben harika bir ev yapacağım. Aa, bir dahaki bir, bugün yine video çekeceğim.
Kardeşimden daha büyük ev yapacağım bence ben.
Ben villa yapacağım. Tahta villa.
Ben villa değil de bir ev falan yapacağım. Gördüğünüz gibi. Bu, buna villa denmez ya. Küçücük ev. Değil mi kardeşim?
Akvaryumun içine girme ha. Akvaryumu iki elmas aldım.
Zengin fakir, zengin fakir isterseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Zengin fakir videosu çek. Abone olup. Ablacığım şöyle yapalım.
Ee, yüz like gelirse zengin fakir.
Çekeceğiz. Ama ilk Skyblock.
Zengin fakir isterim. Kardeşim Skyblock ister.
Hı hı. Şöyle. İskelet sus be.
Zaten şöyle e, zengin, yani elmas ev zengin ev demek. Bilirsiniz yani. Zengin fakir videosu çektiğimizde bu evi kullanabilirim.
Hayır, onu yapma. Şehirde de yapacağız. Şehirde yapacağız.
Arkadaşlar bu arada biz yeni şehir yapmayı düşünüyoruz.
Üç tane şehir yapacağız tabi.
Yani Creeper, iyi, iyi ki Survivor'da değiliz. Yoksa biterdik.
Şuradan şöyle. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ben elmastan elmas bulacağım.
Hop hop. Çanakkale içinde. Na, na. Bir dahaki videomda da, dünkü videomda da ne, yap, ne yaparsın hey demiştim arkadaşlar.
Ne, ne yaparsın? Ha.
Arkadaşlar siz TikTok izliyor musunuz?
Ben de diğer zamana geçtim. Seninle oynamayacağım. Baş, başlat.
Başlamış. Arkadaşlar şuradan aşağı inelim.
Arkadaşlar az önce kardeşim TikTok iz- izliyor musunuz diye sordu. Ben yani TikTok eskiden çok bağımlıydım. Bırakamıyordum. Ama şimdi o kadar da değilim.
Şunu da koyalım arkadaşlar. Geride kaldı. Oo.
Arkadaşlar bu videoya yüz K
Arkadaşlar şunu da koyalım.
Şimdi diyeceksiniz ki bizim kafamızın etini yediniz. Arkadaşlar da arkadaşlar arkadaşlar da arkadaşlar.
Rabia abla susar mısın?
Bak ben seni <laughs> yemin ederim.
İleride şehirde çok fazla elmasımız olacak. Milyoner olacağız.
Su bana yardım et.
Arkadaşlar. Şunu şöyle.
Su bana yardım et.
Efe. Bitti.
Ya Efe'cim yardım et bana. Efe.
Dur ya Rabia.
Arkadaşlar diğer kardeşimizin ismi de Mehmet. Mehmet. Bu arada arkadaşlar o sevgili izleyenler şu an üzülmüştür. Yani çünkü dizi final oldu. Bir daha başlamayacak. Ama çok kısa sürdü. on bir bölümde oluşan dizi.
on bir bölüme kadar. Yardım ediyorum Rabia abla.
Ama kardeşim hala sürüyor.
Rabia abla. Bana baksana. Senin yüzünü de görsünler. Golem abla. Golem abla.
Ne golem ben golem. Diyorum yüzümü değiştireceğim.
Steve kafası giyer misin abla?
Yüzümü nasıl değiştireceğim ben? Yüzümü değiştireceğim ben.
Yüzünü değiştir Rabia abla. Seni bekliyorum burada.
Al, altı dakika, on altı dakika mı kaldı?
Üstümü değiştirmişim arkadaşlar sanırım.
Hadi.
Ya ne lan ya, şimdi ne almışım?
Hadi gelsin. Hayır o Steve, Steve. Vay canına. Ah.
Tekrar aynı oldu.
Golem çok güçlü.
Arkadaşlar golem çok güçlü olduğu için onu seçtim. Golem. Golemi çok sevdim ben golemleri.
Oo, üşüdüm ben, evime gidiyorum. Uyuyacağım.
Ya ben evimi tamamlayamadım ya. Ben de üşüyorum.
Benim evime gelsene ama üstü açık.
Üstü açık mı gerizekalı?
Uyuyorum arkadaşlar.
Ben de uyuyacağım arkadaşlar. Beni göster.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sıkıntı. Gel odaya gel. Arkadaşlar gerçekten e, çok uykum var. Ben de uyuyacağım. Beni de göster Yusuf Efe.
Hmm.
Yani Efe'cim.
Aa, orada. Oo, binada mı yatacağım?
Uyun güzel. Aç gözünü. <laughs>
Oh. Bugün çok uykum var. Sabaha kadar çalıştık. Bu villa yapmak için.
Ya çok sıkıldım ben. Sabah oldu mu? Ya olmuş daha.
Uyuyor musun? Bir saattir bekliyoruz.
Sen de uyursan ben de uyurum.
Uyandık.
Ay, ay şu evi patlatacağım neyse bugün değil mi?
Sonunda şu evin tam
Ben uyur gezerim. <gasps> İskeletler, zombiler. Sizi geberteceğim oğlum.
onlara eve golem koymamız lazım. Oh.
Yusuf, bu ev gerekli mi? Hı? Gereksiz mi? Ha anladım. Neyse şu çakmakta T N T'yi de alayım ben uyuyayım.
Benim tahta. Gerekli gerekli.
T N T ay şöyle koyayım T N T'yi.
Gerekli o. Gerekli.
Arkadaşlar oyunda T N T koymak çok güzel değil mi? T N T. Aa, git başımdan Yusuf.
Arkadaşlar o binayı patlatacak.
<laughs> Gittiniz oğlum siz.
Patlatma.
Patlatacağım.
Patlatma. Ne yaptın?
Bunca emeğin boşuna gitsin. Neyse başka patlatmayacağım. Neyse deniz olarak kullanırsın değil mi? Güzel osuracağım. Osurayım.
Tamam. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup görüşürüz.
Hadi bye.